Evet çocuklar, gördüğünüz gibi.
Bugün ne yapacağız Ada? Bugün sayıları ve meyveleri öğreneceğiz çocuklar.
Evet.
Sayılar ve meyveler. Evet.
Evet.
Evet, bunları bırakalım. Bunlar kola. Bir kolamı iç. Afiyet olsun. Bırakalım. Evet. Önce meyvelerden başlayalım Ada. Evet. Gördüğünüz meyve. Görüyorsunuz umarım. Bilmiyorum görüyorsunuz mu? Ne bu Ada?
Onun adını bilmiyorum amca ama galiba şey.
Aa, ama olmaz. Bilmen lazım onu. Çok basit bak. Bunu böyle pek de yemedim uzun zamandır. Kivi. Evet, bu kivi.
Değil mi?
Birazdan bir daha soracağım, onu bilmen lazım.
Tamam.
Ne bu? Bu kivi. Evet. Evet. Kırmızı. Nedir bunun adı?
Bunun
Evet.
yüzüm değil ama değil mi?
Adı ne? Bu meyve. Bunu yiyorsun. İçinde de bunun hatta çivit oluyor.
Evet, çivit oluyor. Bazen çivit olmuyor değil mi?
Ama adı ne bunun?
Eee man ne buna adı unuttum ya.
İyi unuttu. Bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Bu ne ya? Olmaz öyle.
<laughs> Kiraz mı?
Kiraz. Evet. Peki bunun adı ne?
Bunun adı mısır.
Evet, bildi. Ka çak. Çak. Bildi, evet. Gelelim diğer işe.
Ay ben konuşacağım.
Hayır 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 hayır. Kola yok.
<laughs>
Evet, görüyorsunuz. Ne bu? Şöyle çekeyim. Nedir bu ada?
İçinde çekirdeği var.
Ya içindeki çekirdeği sen boş ver. Adı ne? Şeyle başlıyor. Ş.
<laughs>
Ne?
Şey, bu
Şeftali.
seslerle.
Evet. Niye bilmiyorum ben? Biliyorsun aslında, niye söylemiyorsun? Evet, görüyorsunuz.
Ya tonemes bu.
Ne bu?
Tonemes.
Ne?
Tonemes.
Evet, tonanes. Yeni adını bulduk. Domatesin yeni adı tonanes. Evet. Domates. Neymiş adı?
<laughs> Tonemes.
Evet, tonates ama gerçek adı şey, tonates. Bu ne? Bu ne?
<laughs> Boku boku.
Ne?
Boku boku.
Ne?
Boku.
Bukokole. Ne bunun adı?
Boku boku.
Evet, bukokole. Brokolinin yeni adı bukokole. Evet. Peki bu?
Limon.
Ne?
Limon.
Evet, limonun yeni adı limon. Evet. Bu ne peki? Dur göstereyim böyle de.
Salata.
Ne? Evet, salatayı güzel söyledi.
Salata.
Evet. Gerçekten. Bu ne? Sıfır.
Sıfır. Biliyorum.
Evet. Evet, gelelim buna. Peki bu ne?
Patates.
Ne?
Patates.
Evet, doğru bildi. Çak. Evet.
Konuşacağım.
Kola içeceksin, evet. Kolaydı mı?
Tamamdır. Peki bu ne?
O yüzüm de be, yüzüm de be benziyor amca.
Evet, üzüm. Ama kara üzüm.
Hmm.
Kara üzüm, kara üzüm.
Tamam kara yüzüm de ama biz babaannemde bu sadece yüzüm sandık. Biz kara yüzüm sanmadık.
Hmm, anlıyorum seni, çok iyi anlıyorum. Bu ne?
Marul.
Ne?
Marul, marul en sevdiğim. Marul ben çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Evet, o zaman bunu koy.
İnan, inanamıyorum. Peki bu ne? Cidden bu ne? Ne bu?
Bilmem.
Ne bu? Ne bu lan abi? Bu işte bu ne? Yaprağı var.
Evet, çocuk.
Bu domates yap. Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Birazdan bakarız. Ne olduğunuz.
Babaannem de namaz kılıyor. Babaannem, aa, o patlıcan var galiba.
Bu.
Patlıcan.
Evet. Bu patlıcan, ben de bilmiyorum.
Evet, boncukları da var değil mi?
Pat, bu patlıcan değil bu. Üzümü falan var bunun. Nasıl bir patlıcan bu?
Evet.
Bu değil bu. Başka bir şey bu. Bu ne?
Evet.
Bu ne? Bu ne? Demin söylemiştik. Bu ne? Evet, bu ne? Kivi. Evet, kivi hala bilemedi.
<laughs>
Aman Allah'ım, ben gidiyorum. Ben gidiyorum, aşağıya doğru gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Hayır, ayrılma.
Şimdi ben sana göstereceğim. Şimdi <laughs> ben şimdi ben size soracağım.
Evet.
Bu ne?
Bu ne? Bu... Hmm. Lahmacun.
Hayır.
Ne bu? Pizza. Kara üzüm.
Hayır. Evet.
Çak, bili biliyorum, ben şaka yaptım.
Bilemedim.
Lahmacun olur mu hiç? Bu meyve bu. Pizza da olmaz.
Evet.
Bak şimdi. Şimdi zor.
Ay benim yağmurcu, yağmacı su, benim yağmacı canım çekti, hamburger çekti, bitti, pizza çekti.
Evet, hepsini birden getireceğiz, yiyecek hepsini gerçekten. Sen hepsini birden nasıl çekiyorsun böyle?
Kola da istiyor.
Buyur kola. Yudumla.
<laughs> Aa, kalan kalanı da. <laughs>
Peki bu ne?
O ay diken.
Dur şey yapma. Öpme onu. Ay batar, öpme, batma. Bu ne? Kaktüs. Kaktüs dokundu mu batar. Neymiş adı?
Ay yavaş yerince batmıyor.
Hı hı, tamam, bırakalım bunu. Evet. Bu ayıcık.
Düşürmeyelim. Evet, ayıcık.
Uslu, uslu uslu dur.
Ayıcık. Susuzuz.
Sayılara geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi sayılara geçiyoruz çocuklar. Neye geçiyormuşuz? Evet, konuş.
Evet arkadaşlar, şimdi sayıları geçtik.
Evet, sana zor bir soru da. Görüyorsunuz.
İki tane gözlerim var.
İki tane gözleri var.
Evet, yedi.
Peki. Kaç?
Yedi.
Kaç?
Yedi.
İki tane gözü var ve yedi.
Evet.
Yedinin gözü yok. Yedi şöyle bak. Şöyle yaparsak şöyle. Bu sekiz.
Aa, su yedi galiba.
Yeni yeni öğreniyoruz. Bazı sayıları bilmiyoruz.
Ben su yedim.
Bakayım, evet. Biliyor aslında işte, bazen bizi kandırıyor işte. Yedi bu. Evet. Biliyorsun. Biliyorsun yani. Evet.
İki.
Kaç?
İki.
Çak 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 sarılacağım sana, sarılacağım sana, sarılacağım, sarılacağım. Evet, diğer güne geçelim. Diğerine geçelim.
Konuşacağım, dur konuş. Aa, buldum artık.
Yavaş yavaş otur, otur. Seni göremezler. Otur, otur, otur. Evet. Yeni sayımız. Evet, yeni sayımıza geçiyoruz. Kaç bu? Kaç?
Üç.
Kaç?
Üç.
Evet, üç. Bildin, kaç? Çak, çak. Evet. Kaç bu?
Ee, düşüneyim.
Evet, düşünüyor, düşünüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş. beş.
Beş olabilir mi?
Bilmem. beş olabilir mi acaba? beş olabilir mi ya?
Evet, beş.
Bence bu doksan yedi.
Ya ne diyorsun? Beş, beş.
Aa, masaya arkadaşlar, masa küçükten masaya çıkılmaz.
Beş.
Masada ne? Hayatta oraya yemek yiyoruz biz. Burada ekmek oluyor, çorba oluyor. Hani masada yemek, hani yemek yeniliyor. Masada çıkılmaz. Ama dizime de çıkılmaz. Hani dizime de çıkılmaz. Lütfen oturalım. Şımarmayın lütfen. Şımar.
Ay.
Hayır. Hayır. Şımarık. Şımarık ya. Hayır diyorum ben. Olmaz. Olmaz. Ada Su Hanım lütfen durur musunuz? Lütfen durur musunuz? Durun Ada Su Hanım. Durun. Evet, saldırıya uğruyorum. Küpem düştü. Düşmemiş. Tamam dur. Tamam tamam.
Konuşacağım çocuklar.
Ada artık çok asit içmek iyi bir şey değil. Tamam koyalım evet. Ben de içeyim. Bir, bir yudum alayım ben de. Bir yudum alayım. Tamam geçelim. Diğer şeyimize geçelim hadi tamam. Şimdi aktif bakalım lütfen.
<laughs>
Ol Ama yani olmaz. Beni anlamıyorsun.
Konuşacağım.
Yeter. Hayır. Tamam tamam. Hayır. Hayır. Evet. Görüyorsunuz.
Ne komik video çekiyoruz amca.
Çok mu komik video çekiyoruz?
Evet.
Konuya neden vardınız? Ne alaka? Belki hiç komik değilizdir. Komik miyizdir? Komik. Çok komik.
Evet. Dört.
Kaç?
Dört.
Çak!
Dört.
Dört, evet dört. Doğru bildi, evet. Diğerimize geçelim.
Altı.
Evet. A.
Altı.
Çak.
Ya ben altıyı biliyorum ki amca.
Çak o zaman gel saralım. Bir, bir kere daha saralım. Saralım, çakalım saralım. Şimdi çak çak çak. Evet.
Elim yavaş vur da zaten elim acıdı.
Elim mi acıyor? Ay kıyamam.
Ya kama.
Kıyamam.
Ya. <laughs>
Evet. Arkadaşlar bu kaç? Demin altı demiştin. Altının tersi kaç oluyordu?
Yedi. Yok. Yedi değil. Dokuz.
Evet otur buraya otur. Seni görsünler ama otur. Dokuz evet bildi. Bu ne?
Koyalım dokuzu.
Bu, bu ne?
Bu üzüm.
Üzüm üzüme baka baka kararır.
Bu bir, bu bir. Bu da
Üzüm üzüme baka baka.
Kararay.
Üzüm üzüme baka baka.
Kararay.
Kararay değil, kararır. Kararay evet. Adası ile yeni T D K işte yeni şeyler böyle olabiliyor. Evet. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar evet dinliyoruz. Dinliyoruz.
Ben sizi çok özledim.
Evet sizi özlemiş ama sizi...
Kızan, kuzenlerime de.
Evet kuzenlerini özlemiş. Peki bu kim?
Yani bu da civciv görüyorsunuz. Bak şimdi.
Evet civcivi şimdi göreceğiz arkadaşlar, çocuklar, izleyen tüm sevgili çocuklar.
Bak, bak şuna.
Evet. Bu biraz şey olmuş, yürümeyi unutmuş.
Yürü. Hayır, yürümeyi unutmamış çocuklar. Yani yerde yürüyor. Bunlar olduğu için yürüm, yürüyemiyor.
Hayır, sana şimdi o zaman senin resmini de gösterelim. Evet.
Bakın ha.
Tamam sen onu göster.
Bak arkadaşlar.
Şu an onu orada kamerayı göremiyordur büyük ihtimal. Tamam. Civcivimizi gördük. Şöyle koyalım civcivimizi o zaman. Civciv, uş, seni yerim kız. Evet.
Sana kafa atıyor.
Evet. Bu ne?
Bu ev yani. Ya amca ya. Ben bunu yanlışlıkla yukarıda yaptım.
Evet. Yer çekimi yok o zamanlar galiba. Yer çekimsiz bir gezegen. Bu kim?
Bu annem.
Bu kim?
Ben o benim.
Senin de boyun bayağı uzun annenden babandan. Yok babandan kısa. Bu kim? Baba galiba.
O baba, bu da bu da benim buket arkadaşım.
Bu kıta kadın.
Buket.
Bu kimde?
Bu evet, yani bunda bir de eve gidiyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Çok üzüldüm şu anda. Trip atıyorum sana. Neden biliyor musun?
Neden?
Ben yokum. Ben evde seni mi bekliyorum?
Evet.
O zaman çak. Yine bir kurtardın. Evde değilim olmasaydı olmazdı. Beni yapmamışsın burada yokum. Niye bu yeşillikler ne?
Şişlikler bunlar çim oluyor, evet çim.
Çim oluyor galiba. Burada pencereden ben bak bakıyorum galiba. Ama yokum.
Evet. O zaman yapayım.
Şey yapmışım böyle gizli gizli bakmışım. Adası geliyor mu? Adası geliyor mu?
<laughs> ama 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 kafasından gözükmüyor çıkar.
Adası! Gözükmüyor. Kafama yapmamışım böyle. Bak böyle. Adası. Bakıyorum böyle. Aa. Evet. Doğalgaza geçtik ama bacasından şey atıyor. O zamanlar soba var bu evde galiba. Biraz fakir bir ev yapmışsın. Olmaz. Buna doğalgazı olması olmamış. Şakacım tabii olmuş. Gerçi beni, beni seviyor musun? Ben de seni çok seviyorum.
Seviyorum.
Gel.
Tamam, videomuzu çekelim, bırak beni.
Gel. Videomuzu çekelim. Tamam bırakıyorum seni.
Kola içinde. Aa, telefon, telefon çalıyor.
Kim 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 arıyor?
Evet.
Otur.
Dur Buket.
Kim?
Arkadaşım.
Otur seni görsünler ama videoda.
Buket.
Ne diyor?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyormuş?
Oturuyorum. İyi.
Hmm.
Ben de video çekiyorum.
Buket kendi cevaplıyor. Buket'in yerine adası cevaplıyor.
Evet Buket, bir şey söyleyeceğim arkadaşım.
Evet.
Söyle. Ben sana ee, bir tane hediye alacağım.
Evet dinliyorum.
Çiçek yani.
Yani senle sarılacağız ama yürüyüşler bitince. Yürüyüşler bitmediği için yürüyüşler öp, öpe, e, yürüyüşler bitsin öpelim ama yani yürüyüşler bitmediği için yani yapamıyoruz, sarılamıyoruz.
Virüsler, virüsler olduğu için sarılamıyor. Evet, virüsler olduğu için sarılamıyoruz. Ama sarılabiliyoruz ama virüs var.
Hadi sarsın, ay sarsın, sarsın bitiyor da kapatayım.
Hani virüs var. Şarjım bitiyor.
Tamam.
Ver bakayım.
Hayır, Buket.
Ben de konuşayım.
Tamam konuş.
Buket! Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Okullar açılacakmış galiba. Bilmiyorum. Mart'ta falan. Evet. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. Başka bir şey yapacak mıyız? Bir şey diyeceğimiz var mı burada?
İyi amca.
Son olarak sana bir soru sorayım. Kaç bu?
Efendim.
Dört. Efendim ne diyor? Bizi duydular ya. Dört, dört.
<laughs> Ne diyorsun? Ne diyorsun sen?
Sen şöyle çıkma şuraya. Seni göremiyorlar. Kafanı kesik görecekler ya. Niye kalkıyorsun oturuyorsun? Beni niye kızdırıyorsun? Beni kızdırıyorsun!
<laughs> Kolye kafanı bırakacağım.
Yeter artık o. Aa, kola döktü.
Biraz daha beklen tikendi. O çık.
Gerçek mi? Ha tamam. Otur. Tamam.
Ay yalandan aa diken diken.
Tamam. Bay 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 yapalım.
Bay bay arkadaşlar. Amca bir daha bir daha.
Ne video?
Bir daha bir daha çıkardım.
Tamam video çıkarım.
Evet.
Tamam bir daha çekeriz.
Hadi.
Şimdi bay bay yapalım ama sen gidiyorsun böyle hiç şey yapmıyorsun. Çocuklara bay bay diyelim. Olmaz.
Ama amcacığım bir daha.
Tamam bir daha başka bir şey çekeriz şu an. Bu videomuz sayılar, meyveler.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
Çocuklar, arkadaşlar hepinize
Yere yok kuşa.
gökkuşağı. Bay bay yap, bay bay yap.
<laughs> Sizi yok kuşağı diyeceğim.
Bay bay. Bye.